Herkese iyi günler. Ben sosyolog, aile danışmanı Yeliz Özel. Beynimizi aktif tutmak için yaptığımız önemli şeylerden bir tanesi hafızamızı aktif tutmak ve zihinsel egzersizlerdir. Bu zor süreçte evde yapabileceğiniz, ailenizle birlikte oynayabileceğiniz, torunlarınızla, arkadaşlarınızla, eşlerinizle birlikte oynayacağınız keyifli bir egzersiz yapacağız. Bugünkü egzersizimiz renkler ve yazılar. Hemen başlayalım. Şimdi sizden istediğim baştan itibaren yazıları hızlı bir şekilde okumanız. Birlikte yapalım. Başlayalım. Sarı, mavi, turuncu, siyah, kırmızı, yeşil, mor, sarı, kırmızı, turuncu, yeşil, siyah, mavi, kırmızı, mor, yeşil, mavi, turuncu. Şu ana kadar gayet her şey